Merhaba sevgili Burç Aynası ailesi ve yepyeni bir haftaya merhaba diyen tüm Koç burçları. yirmi dört Kasım, otuz Kasım haftasına Koç burcunun o meşhur öncü ve durdurulamaz enerjisiyle giriş yapıyoruz. Bu hafta gökyüzü, size eylem planlarınızı hayata geçirme cesareti ve beklediğiniz sonuçları alma kararlılığı sunuyor. Hayatınızın en çok merak ettiğiniz ve sorguladığınız alanlarında, ilişkilerde netlik, işte liderlik, para konularında ataklık. Hepsi bu yepyeni haftanın ana gündemi. Hazır mısınız? Gelin, bu dinamik haftayı tüm detaylarıyla inceleyelim. Bu koç enerjisiyle fırsat kapımı çaldı demek için yorumlara hemen evet, hazırım yazın ve haftayı kucaklayın. Gelelim yirmi dört otuz Kasım haftalık Koç burcu yorumuna, zirveye tırmanış başlıyor. İlk olarak iş ve kariyer. Liderlik koltuğu sizin. Bu hafta iş hayatınızda tartışmasız bir liderlik enerjisi taşıyorsunuz. Ertelenen, bekletilen veya karmaşık hale gelen projelerde sizin net kararınız damgasını vuracak. Geçmişte, bu işi kim çözecek, dendiğinde, hiç düşünmeden öne atılıp sorumluluğu aldığınız ve başarılı olduğunuz anlar, koç kimliğinizin en güçlü kanıtıdır. Bu hafta, benzer bir durumda yeteneğinizin takdir edildiğini görecek ve hatta yeni bir pozisyona geçiş teklifi alabilirsiniz. Rutin işler sizi sıkacak, yaratıcılık gerektiren ve rekabet ortamı olan görevlere odaklanın. yirmi altı yirmi sekiz Kasım aralığı, iş arkadaşlarınızla aranızdaki küçük anlaşmazlıkları keskin zekanızla lehinize çevirebileceğiniz bir dönem. Peki eğitim ve yeni başlangıçlar? Hızlı kavrama yeteneğinizle parlıyorsunuz. Koç burcunun öğrenmeye olan iştahı ve hızlı kavrama yeteneği bu hafta zirvede. Hayatınızda uzun zamandır ertelediğiniz bir eğitimi ya da öğrenmek istediğiniz bir beceriyi anında başlatma kararı alabilirsiniz. Bir koç olarak, bir konuyu öğrenmeye karar verdiğinizde gece gündüz demeden o konuya odaklanıp kısa sürede uzmanlaştığınız anlar olmuştur. Bu hafta yeni bir dil, kodlama kursu ya da sertifika programına ani bir hevesle kayıt olabilirsiniz. Eğitimde, ezber yerine uygulamaya dayalı konulara yönelmek size daha çok tatmin sağlayacak. Bilginizi hemen pratiğe dökmek isteğiniz, öğrenme sürecinizi hızlandıracak ve başkalarından bir adım öne geçmenizi sağlayacaktır. Para ve finansa bakacak olursak, yatırım ateşi sizi sarıyor. Maddi konularda ani bir atak yapma arzunuz yüksek. Koç risk almayı sever, ancak bu hafta risklerinizi hesaplı ve mantıklı bir zemine oturtmalısınız. Paranın size gelmesi kadar, onu hızla harcama eğiliminiz de meşhurdur. Özellikle bir şeye sahip olma isteği aniden belirince, fiyatını düşünmeden harekete geçebilirsiniz. Bu hafta, düzenli gelirinizin dışında ek gelir getirecek bir fırsatı değerlendirebilirsiniz.
Haftanın ilk yarısı, birikimlerinizi farklı bir yatırım aracına aktarma fikrini masaya yatırabilirsiniz. Ancak yirmi dokuz otuz Kasım civarında, duygusal alışverişlerden ve anlık lüks harcamalardan uzak durmak, bütçe dengenizi korumanıza yardımcı olacaktır. Geldik en merak edilen konuya, aşk ve ilişkilere. Bu hafta tam bir dürüstlük testi var. İlişkilerde karmaşaya, gizeme ve yorucu tavırlara tahammülünüz sıfır. Bu hafta, partnerinizden ya da görüştüğünüz kişiden tam bir şeffaflık bekleyeceksiniz. Bir koç, dolambaçlı yollarla iletişim kurmak yerine, her zaman en kısa ve en dürüst yolu seçer. Bu netlik, ilişkinizdeki küçük bir sorunu büyümeden çözmenizi sağlayacak. İlişkisi olanlar, partnerlerinden daha fazla ilgi ve aksiyon talep edebilirler. Eğer yalnızsanız, size meydan okuyacak, enerjisine yetişebileceğiniz ve pasif olmayan birisiyle tanışma olasılığınız çok yüksek. Yeni bir aşk, bir anda alev alabilir ve hızla ilerleyebilir. Ancak bu hızda, karşınızdaki kişinin hislerini göz ardı etmemeye dikkat edin. Son olarak sağlık ve enerjiniz. Hareket şart. Fiziksel enerjiniz o kadar yüksek ki, onu doğru şekilde kanalize etmezseniz huzursuz ve gergin hissedebilirsiniz. Koç burcunun savaşçı doğası, enerjisini fiziksel aktivitelerle atmadığında kolayca sinir ve gerginliğe dönüşebilir. Bu hafta, spora yeni ve zorlayıcı bir branş eklemek, stresi yönetmenin en etkili yolu olacak. Haftanın ortasında, ani baş ağrılarına veya kas gerginliğine dikkat edin. Bu durumlar genellikle kontrol edemediğiniz olaylara duyduğunuz içsel tepkiden kaynaklanabilir. Enerjinizi yüksek tutacak protein ağırlıklı beslenme ve yeterli uyku, performansınızı zirvede tutacaktır. Kapsamlı bir özet yapmak gerekirse, kendinize sınır koyun. Sevgili koçlar, yirmi dört otuz Kasım arası sizin için tamamen eylem ve sonuç odaklı bir dönem. Başarı sizin için kaçınılmaz, zira motivasyonunuz çok yüksek. Ancak bu hafta dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, duygusal tepkilerinizin anlık hızını kontrol etmektir. Bir karar alırken, birine cevap verirken veya bir eleştiriye karşılık verirken, o meşhur koç öfkesinin ve aceleciliğinin sizi yanlış yönlendirmesine izin vermeyin. Liderliğinizi kullanın ama baskıcı olmayın. Bu dengeyi kurduğunuzda, bu haftayı tüm alanlarda mutlak bir zaferle kapatacaksınız. Sevgili koçlar, bu yorumda bahsettiklerimizden hangisi sizin hayatınıza en çok dokundu? Lütfen düşüncelerinizi hemen yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu kapsamlı yorum size rehberlik ettiyse, videoyu beğenmeyi ve Burç Aynası ailesine abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haftada görüşmek üzere, enerjiniz bol olsun.